Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde maksimum ve minimum problemleri konusunu işleyeceğiz. Bir maksimum veya minimum probleminin analiz edilmesi gereken iki tane bileşeni vardır. Bunlardan birincisi kısıt veya koşul, ikincisi amaçtır. Yani bir maksimum veya minimum problemi aslında belirli bir koşul altında maksimum veya minimum yapılması istenen bir ifadeyi içerir. Burada temel strateji verilen koşulla amacı birleştirerek tek değişkenli bir fonksiyon elde etmektir. Tek değişkenli bir fonksiyon elde edildiğinde problem bu fonksiyonun maksimum veya minimum yapan x değerini bulmaya dönüşür. Yani aslında problem neye dönüşür? Birinci türevini alıp sıfıra eşitlemeye dönüşmüş olur. Örnek 2x artı y eşittir 10 olduğuna göre x kare artı xy ifadesinin en büyük değeri kaçtır? Şimdi az önce anlattığımız bilgileri uygulamalı olarak bu örnek üzerine gösterelim. Birinci olarak kısıtımız 2x artı y eşittir 10'dur. Amaç ise x artı x çarpı y'yi maksimum yapmaktır. Şimdi amaç fonksiyonuna başlıyorum. Birinci adım. Amaç fonksiyonum eşittir x kare artı 2xy. Pardon, xy. İkinci adım ne yapmam gerekir? Kısıtla amacı birleştirerek tek değişkeni fonksiyon elde ediyorum. Yani 2x artı y eşittir 10 ifadesinden y eşittir 10 eksi 2x bulurum. Bunu amaç fonksiyonu yerine yazarsam x kare artı x çarpı 10 eksi 2x buldum. Yani amaç eşittir x kare eksi 2x kare de parantezin dağıtılmasından gelecek eksi x kare kalır. Artı 10x. Şimdi amaç fonksiyonu tek değişken fonksiyona gelettim. Üçüncü aşamada amaç fonksiyonun türevini sıfıra eşitleyeceğim. Neden? Ben amacımın en büyük olması istiyorum. En büyük veya en küçüğü bulmak demek birinci türevi sıfır yapan değerleri bulmak demektir. Türevini aldım. Eksi 2x artı 10. Eksi 2x artı 10 eşittir 0 dersem x eşittir 5 bulurum.
Şimdi bu aşamada x'i 5 bulduk. Dikkat edersek x eşittir 5 noktasında türev işaret değişikliği bellidir. Nereden bellidir? X'in değeri eksi 2x artı 5'in değeri. Pardon, artı 10'un değeri. 5 yazdım. Eksi artı. Dikkat edersek 5'te işaret değiştiriyor. Artandan azalana geçiyor. Yani aslında 5 noktasının yerel maksimum olduğu bellidir. Ekstra bir bilgi olarak şunu söyleyebiliriz. Üçüncü adımda x'in değerini hesapladıktan sonra işaret inceleme tablosunu her zaman yapmaya gerek yoktur. Neden gerek yoktur? Eğer açıkça belli ise burada olduğu gibi işaret incelemeyle vakit harcanmaz. Birden fazla kök bulduğunuzda işaret incelemeye bakabilirsiniz. Dördüncü adıma geçiyorum. Aslında üçüncü adımda problemin çözümünün büyük kısmı bitti. Dördüncü adımda ne bulacağım? Y'nin değerini hesaplayacağım. 2x artı y eşittir 10 olduğuna göre x 5'ti. 2 ile 5 10, yani y 0'dır. Ve son adım olan 5. adımda a'nın değerini hesaplıyorum. A eşittir x kare artı xy. X yerine 5, y yerine 0 yazarsam a eşittir 25 bulurum. Yani bir maksimum veya minimum problemi burada olduğu gibi 5 aşamalı veya 5 adımlı işlemden oluşur. Ve problemin büyük kısmı ilk 3 adımdır. Sonraki 2 adım çözümün daha da belirgin olarak ortaya çıkmasını sağlar. Örnek, bir tarafı duvara olan bahçenin diğer 3 tarafını çevrelemek için 50 metre tel kullanılmıştır. Buna göre bahçenin alanı en fazla kaç metrekaredir? Şimdi bu örnekte az önceki örnekten farklı olarak kısıt ve amaç ayrı ayrı belirtilmemiş. Biz ifadelerden kısıt ve amacı çıkaracağız. Birinci olarak 3 tarafını çevrelemek için 50 metre tel kullanılmıştır. Yani bu tarlanın etrafını çevrelemek için bir taraf duvar, kısa kenara A diyorum, uzun kenara B diyorum. Kısıtım 2A artı B eşittir 50 olacak. İkinci olarak bulmam gereken neydi? Amaç. Amaç maksimum veya minimum yapmak istediğim ifadeyi inceliyorum. Bahçenin alanı en fazla kaç metrekare olur? O halde amacım alanı yani A çarpı B'yi maksimum yapmak. O halde az önceki örnekteki durumu elde ettik. 2A artı B eşittir 50 olduğuna göre A çarpı B'nin en büyük değeri kaçtır? Şimdi adım adım çözümü uygulayabilirim. Birinci adım.
Amaç fonksiyonu belli. A çarpı B. İkinci adımda 2A artı B eşittir 50 ise B eşittir 50 eksi 2A'dır. Yani amaç fonksiyonun A'ya bağlı ifadesi A çarpı 50 eksi 2A. Yani amaç eşittir 50A eksi 2A kare. Şimdi geldim üçüncü aşamaya. Üçüncü aşama 50A eksi 2A kare fonksiyonu maksimum yapan değer bulacağım. Yani birinci türevi alıp 0 eşitleyeceğim. A'nın türevi eşittir 50 eksi 4A'dır. 0'a eşitlersem 4A eşittir 50 veya A eşittir 25 bölü 2 veya 12.5'tir. Şimdi burada bir noktaya belirtelim. Biz fonksiyon yazarken genellikle x değişkenini kullanırız ama x değişkeni kullanmak zorunluluk değildir. İşlem kolaylığı bakımından veya çözüme giderken rahat işlem yapmak bakımından istediğimiz harfi değişken olarak seçebiliriz. Önemli olan değişken aldığımız harfe göre türev alıyor olduğumuzu unutmamaktır. Şimdi dördüncü adıma geçelim. Dördüncü adım ne diyordu? B'yi hesaplayacağız. 2A artı B eşittir 50 ise B eşittir 25 bulunur. A yerine 12,5 yazdım. Beşinci adımda alanı hesaplayabilirim artık. A çarpı B. A yerine 12,5, B yerine 25 yazarsam sonucu 312,5 metrekare olarak bulurum. Örnek ABC üçgen KLMN dikdörtgendir. AH uzunluğu 10 cm, BC uzunluğu 8 cm olduğuna göre KLMN dikdörtgenin alanı en fazla kaç santimetre kare olur? Hemen örneği okuduğumuzda KLMN dikdörtgenin alanı en fazla kaç santimetre kare olur ifadesi bizim amaç fonksiyonu ifade ettiği hemen anlarız. Yani KLMN dikdörtgeninde kısa kenarı x ile uzun kenarı y ile gösterirsem amaç fonksiyonu, şuraya yazayım şimdi, amaç fonksiyonu alan eşittir x çarpı y'dir. Geriye ne kaldı? Kısıt fonksiyonunu elde etmek. Kısıt fonksiyonu elde etmek için KLMN dikdörtgen AH uzunluğu 10, BC uzunluğu 8 cm olarak yazdığımız şu ifadeyi analiz edeceğiz. Şimdi AH uzunluğu 10 cm, BC uzunluğu 8 cm.
Birinci olarak ABC üçgeninde NM uzunluğu, NM kenarı BC'ye paraleldir. Bu bilgiyi kullanarak benzerlik teoreminden AN'nin AB'ye oranı eşittir NM'nin yani Y'nin BC'ye oranı 8. Bu bir. İkinci olarak ABH dik üçgeninde KN ile AH paralel. Bu paralelliği kullanarak BN'nin AB'ye oranı eşittir X'in 10'a oranı yazarım. Bu da 2. Bu iki ifadeyi benzerlikten buldum. Bu iki ifade taraf tarafa toplarsam, yani şurada yapayım. AN'nin AB'ye oranı artı BN'nin AB'ye oranı eşittir Y bölü 8 artı X bölü 10. O da eşittir 1'dir. Neden? Çünkü AN artı BN AB'ye eşit. Bunu biraz daha düzenlersem paydasını 5 ile çarptım. Paydasını pardon 4 ile çarptım. Paydasını 5 ile çarptım. 4x artı 5y eşittir 20 bulurum. Pardon 40 bulurum. Bu da kısıtım olur. 4x artı 5y eşittir 40. Şimdi amaç ve kısıt belli. Bundan sonraki nedir? Adım adım işlemi uygulamak. İkinci adımdan devam ediyorum. İkinci adımda 4x artı 5y eşittir 40 ise y eşittir 8 eksi 4x bölü 5'tir. O halde alan amaç fonksiyonum 3. adıma geldim. Pardon. Önce amaç fonksiyonu yazayım bir. X çarpı y. Yani amaç fonksiyonu eşittir. X ile 4x bölü, pardon. X ile 8 eksi 4x bölü 5 çarparsam 8x eksi 4x kare bölü 5 elde ederim. Üçüncü adıma geldim. Türevini hesaplarsam a üssü eşittir 8 eksi 8x bölü 5. Yani x eşittir 0 eşitleyerek yazdım. Pardon, şuraya 8 eksi 8x bölü 5 eşittir 0 dersem x eşittir 5 bulurum. X'i 5 bulursam 4. adımda y'yi ne bulurum? X yerine 5 yazdım. Y'yi 4 buldum. O halde alan eşittir 4 çarpı 5, o da eşittir 20'dir deriz.
Örnek. Yanda y eşittir x kare eksi 16 parabolü ile iki köşesi y eşittir eksi 1 doğrusu, iki köşesi parabol üzerinde olan A, B, C, D dikdörtgeni verilmiştir. Verilen bilgilere göre A, B, C, D dikdörtgeninin alanı en fazla kaç birim kare olabilir? Şimdi amaç fonksiyonumuz belli. Dikdörtgenin alanını en fazla yapmak. Yani maksimum yapmak. Şimdi bu amaç için verilen kısıtları kullanarak dikdörtgenin kenar uzunluklarını tek değişken cinsinde ifade etmeye çalışacağız. Şimdi B köşesinden başlarsam, B köşesinin apsisine A diyelim. Parabol bilgisini hatırlayacağımız gibi A köşesinin apsisi ise eksi A olacaktır. Yani A, B, C, D dikdörtgenin bir kenarını 2A olarak ifade ederim. İkinci kısma geldim. B köşesinin apsisi A ise ordinatı A kare eksi 16'dır. Bu şu demektir. Orijinden A B kenarın kestiği noktaya kadar olan uzaklık 16 eksi A karedir. Neden ters işareti kullandım? A kare eksi 16 negatiftir. Eksenin negatif kısmında yer aldığı için. Uzunluk veya uzaklık hesapladığım için ne yapmam gerekir? Bunun pozitif değerini yani mutlak değerini kullanmam gerekir. Yalnız arada geçen şu noktalar veya sıfırdan DC'ye kadar olan kısım dikdörtgenin kenarına dahil değildir. Bu uzaklık ise 1 birimdir. 1 çıkarırsam 15 eksi A kare olur. Dolayısıyla ne yapmış oldum? Parabol ve doğru bilgilerini kullanarak, koordinat bilgilerini kullanarak dikdörtgenin kenarlarını tek değişken olarak ifade ettim. Kenarlardan bir tanesi 2A, diğeri 15 eksi A kare. O halde amaç fonksiyonu A'ya bağlı olarak 2A çarpı 15 eksi A kare. Parantezi dağıtırsam 30A eksi 2A küp olur. Türevini hesapladığımda 30A'nın türevi 30 eksi 6A kare. 0'a eşitlersem A kare eşittir 5, A eşittir kök 5 bulurum. A'yı kök 5 aldığımda bu noktayı buldum. Şimdi alan nedir? A yerine kök 5 yazarsam 2 çarpı karekök 5 çarpı 15 eksi 5. Yani alan eşittir 2 kök 5. 10 ile çarparsam 20 kök 5 olur.
Örnek: yarıçapı 6 cm olan küre içine çizilebilecek en büyük hacimli silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi burada yine hemen amaç fonksiyonumuz açıkça görülüyor. Pi çarpı r kare çarpı h, yani silindirin hacim formülü olan pi r kare h ifadesini maksimum yapacağız. Şimdi ne yapacağız? Küre bilgisini ve silindir bilgisini kullanarak pi r kare h formülünü tek değişken olarak ifade edeceğiz. Şimdi küre bilgisini kullanırsak kürenin merkezi burası olduğuna göre kürenin yarıçapı 6 burasıdır. Ve silindirin konumuna göre taban yarıçapı R. Burada eşit R'dir. Şu uzunluğa x dersem burası da x'tir ve silindirin yüksekliği 2x'tir. Birinci aşamada hacmi pi çarpı r kare çarpı 2x olarak ifade edebileceğimi görmüş oldum. Şimdi geliyoruz ikinci aşamaya. İkinci aşamada silindirin taban yarıçapı ile yüksekliğini ifade eden üçgensel bölge ele alıyorum. Burası dik, burası R, burası X. Burası da 6. Pisagor teoremine göre R kare artı x kare eşittir 36. Yani R kare eşittir 36 eksi x karedir. O halde hacim formülünde R kare gördüğüm yere 36 eksi x kare yazarsam V eşittir pi çarpı 36 eksi x kare çarpı 2x elde ederim. Hemen bir pratikten bahsedeyim. Burada x'i yalnız bırakıp r cinsinde yazabilir miyim? Yazardım. O zaman nasıl bir sorun ortaya çıkardı? Sonuç değişmedi. Sadece bir kareköklü fonksiyon elde ederdim. Yani x eşittir 36 eksi r kare. Dolayısıyla v'nin türevini alırken bu sefer kareköklü fonksiyon türevini alma kuralını uygulamam gerekirdi ki işlem uzardı. Bu bir sadece çözüm pratiğidir. İster r'yi çekip yazarsınız, ister x'i çekip yazarsınız. Sonuç değişmez. V eşittir. Yine bir pratik yapıyorum. 2pi'yi başta bırakıyorum. 36x eksi x küp kaldı. Şimdi türev alırsam v üssü eşittir. X değişkenine göre türev alıyorum. 2pi başta çarpan olarak duruyor. 36 eksi 3x kare. Sıfıra eşitlediğimde 36 eksi 3x kare eşittir 0'dır. X kare eşittir 12. Yani x eşittir 2 kök 3'tür.
X'i 2 kök 3 bulduktan sonra bu değeri getirip hacim formülünde yerine yazıyorum. V eşittir pi çarpı x kare yerine 12 yazdım. 36 eksi 12 çarpı x yerine 2 kök 3 yazdım. 4 kök 3. Yani V eşittir 36 12 çıkarsa 24. 4 ile çarparsam 96. 96 pi kök 3 santimetre küp olur. Küp şeklindeki bir oyuncağın maliyeti hacmi üzerinden birim küpü 4 TL, satış fiyatı yüzey alanı üzerinden birim karesi 15 TL'dir. Bu küpün satışına maksimum karının elde edilmesi için bir ayrıtın uzunluğu kaç birim olmalıdır? Şimdi burada az önceki örneklerden farklı olarak amaç fonksiyonumuzu da elde etmemiz gerekiyor. Şimdi bizim amaç fonksiyonumuz nedir? Karı maksimum etmek. Kar aslında satış fiyatıyla maliyet fiyatı arasındaki farktır. Yani karı K ile gösterirsek satış fiyatı eksi maliyet fiyatı dedik. Şimdi küpün bir ayrıtı X ile gösterirsem hacmi x küp, yüzey alanı 6x karedir. Buna göre maliyet fiyatı hacim üzerine hesaplandığı için 4x küptür. Satış fiyatı yüzey alanı üzerine hesaplandığı için 15 çarpı 6x kare yani 90x karedir. O halde benim kar fonksiyonumun ayrıta bağlı ifadesi 90x kare eksi 4x küptür. Şimdi amaç fonksiyonu tek değişken olarak elde ettim. Buradan sonra ne kaldı? Türevini alıp sıfır eşitlemek. Yani 180x eksi 12x kare eşittir 0. Buradan x eşittir 15 bulurum. Örnek, hacmi 20 pi birim küp olan kapalı silindir şeklinde bir kutu yapılmaktadır. Kutunun taban malzemesinin birim karesi 5 lira, yan yüzey malzemesinin birim karesi 4 liradır. Kutunun maliyetinin minimum olabilmesi için taban yarıçapı kaç birim olmalıdır? Şimdi silindirin açık şeklini çizerek başlayalım.
Silindirin açık şeklini çizdiğimizde alt taban ve üst tabanı birer daire, yan yüzeyi dikdörtgen olur. Eğer taban yarıçapı R, yüksekliği H ise yan yüzeyin bir kenarı H birim, diğer kenarı 2 pi R birim olacaktır. Kısıtımız ne? Hacmi 20 pi. Silindirin hacmi pi r kare h eşittir. 20 pi ise r kare çarpı h eşittir 20 demektir. Bu benim kısıtım. Geldim amaç fonksiyonuna. Amaç fonksiyonu maliyet. Maliyet eşittir. Alt taban ve üst tabanda birer tane daire şeklinde yüzeyler var. Her birinin karesi pi, pardon, her birinin alanı pi r kare olduğu için 2 pi r kare yüzey alanlarını verir. Çarpı 5 maliyettir. Artı yan yüzey alanı 2 pi r h çarpı maliyet 4. Yani benim maliyet fonksiyonum eşittir 10 pi r kare artı 2 pi pardon 8 pi r h. Taban yarıçapı sorulduğu için ben hemen şuradan h eşittir 20 bölü r kare yazarım. Yani benim maliyet fonksiyonum 10 pi r kare artı h yerine 20 bölü r kare yazarsam ne olacaktır? 8 ile 20'yi çarparsam 160 pi r küp bölü, pardon, şurayı sileyim, ters yazdım. 160 pi bölü r olur. Şimdi benim amacım nedir? Türevini alıp sıfır eşitlemek. Türevini alırsam 20 pi r eksi 1 bölü r'nin türevi 1 bölü r kare olduğu için 160 pi bölü r kare bulurum. Sıfıra eşitlediğimde pi'ler sadeleşir. Sıfırla da sadeleştim. 2 r küp eşittir 16. Yani r küp eşittir 8, r eşittir 2 bulurum. Bu da taban yarıçapının 2 birim olacağı anlamına gelir.